Vay, vay Feyzo kardeş, selamünaleyküm, nasılsın?
Ve aleyküm selam Maho.
Çok mutlu gördüm seni.
Ha vallahi çok mutluyum. Sonunda sevdiğim bir köpek almışım kendime.
Vay, vay, iki gözün aydındır. Vallahi hayırlısı olsun. Ne zamandır istedin bunu. Cinsi nedir?
Vallahi cinsini bilmiyorum ama aldığım kişi çok soylu bir köpek dedi.
Soylu mu?
He.
Ha, köpeğin soylusu nasıl oluyor ki? Nereden anladın?
Nereden mi anladım? Vallahi köpeği alalı 3 gün oldu. O kadar soylu ki benimle konuşmaya bile tenezzül etmiyor namussuz. Oradan anlamışım.
Oy!
Efendim Karadenizli hemşerilerim, yani bizim uşaklar bakalım bu sefer neyin peşindeler? Fıkralarla Türkiye, Karadeniz'de.
Hemşeri. Ya bir dakika ya.
Bana mı dedin?
He sağ dedim.
Buyur.
Kusura bakma ama 2 saattir seni takip ediyorum.
Niye takip ediyorsun?
Ya sen hasta mısın?
Yo.
Deli misin?
Yo.
O zaman kardeşim 2 saattir elin beline niye geziyorsun ya?
Görmüyor musun? Karpuz taşıyorum.
Ulan hani karpuz?
La karpuzu ne zaman düşürdük?
Nasıl?
İyi günler Fatma teyze.
İyi günler öğretmen bey.
İlkokul diploma sınavı için hazırlandın mı?
He, hazırlandım öğretmen bey.
Çok güzel. Sorularımı soruyorum o zaman.
Sor sor, hazırım ben.
İlk sorularımız biyolojiden. Söyle bakalım, akciğer ne iş yapar?
Solunum yapar, bizi yaşatır be.
Çok güzel. Peki kalp ne iş yapar?
Dolaşım yapar.
Aferin, aferin. Şimdi söyle bakalım, beyin ne iş yapar?
O da bizim apartmanda kapıcılık yapar be ya.
Ne?
Ne var beyefendi? Ne oldu? Niye bana bakırsınız?
Şey hanımefendi ben...
Şey ne? Ben bileyim senin gibi erkekleri. Amacın ne ha terbiyesiz? Bir kadın olarak tek başıma gezemez miyim? Hemen de yapışırsınız.
Bakın hanımefendi ben...
Sen ne ha? Sen ne? Önce bir yerlerde bir şeyler yiyek mi dersiz? Sonra kandırırsınız. Sonra evlenirsiniz. Sonra bir kağıt parçası gibi atarsınız. Ah siz erkekler!
Ne alakası var canım? Ben sizi gördüm ve...
Ve ne?
Oturduğunuz bankın yeni boyandığını söyleyecektim.
Ne?
Ya. Hah, doktor bey, sağ rastladım, çok iyi oldu.
Hayrola Dursun Bey, ne oldu, bir şey mi var?
Ya bizim Fadime'nin kulakları duymayı galiba.
Nereden anladın duymadığını?
Ya ne desem ha, duymayı.
Şimdi Dursun Bey, Fadime yengeye uygun tedavi yöntemini bulabilmemiz için öncelikle duyma derecesini bulmamız lazım.
Peki Fadime'nin duyma derecesini nasıl anlayacağım?
Şimdi Dursun Bey, mesela Fadime yengeye bir şey soracaksın. Baktın duymayı, bir adım daha yaklaşacaksın o. Baktın gene duymayı, bu sefer bir adım daha derken böyle böyle duyma derecesini anlayacağım.
Çok sağ ol doktor bey, Allah razı olsun.
Ula Dursun, doktora gittin mi?
He, gittim.
Ne dedi sana?
Senin duyma dereceni ölçmek için bir şey dedi bana. Onu yapacağım.
Ne yapacağım?
Şimdi ben senden biraz uzaklaşacağım. Sağ oradan bir şey diyeceğim. Sen duymazsan bir adım yaklaşıp tekrar diyeceğim. Bakalım hangi mesafeden duyarsın. Tamam mı?
Tamam edelim.
Şimdi dön arkanı.
Tamam.
Fadime, beni seveyim misin? Fadime, beni seveyim misin? Fadime, beni seveyim misin?
Of! Dursun, üç defa dedim ba, beni seveyim misin Fadime? Üçüne dedim sana, seviyorum seni. Daha ne soruyorsun kaybolan adamı?
Nasıl? Oy oy oy. Ah benim hayvan kafa. Ben o büyük hataya nasıl düştüm? Of of.
<laughs> Ulan Dursun, niye ağlıyorsun?
Ya Fadime, hatırlıyor musun? 10 sene önce babam bizi beraber yakalanmış idi. Ya evleneceksin ya da 10 yıl hapis yatacaksın demişti.
Hatırlarım o geceyi. Çok güzel bir geceydi. Babam bizi yakalamıştı. Ama sen niye ağlıyorsun?
Ben ha bu kafama edeyim. Bugün hapisten çıkmış olacaktım. O ağlayırım.
Nasıl?
Merhabalar hocam.
Vay Feyz hocam, hoş gelmişsin. Nasılsın?
Sağ olasın. Tiyatrodan geleyim.
Ula oyun nasıl gidiyor?
Oyun iyi gidiyor. Seyirci sahneye çıkar çıkmaz oyunun sonuna kadar alkışladı.
Ula oyun o kadar iyi miydi?
Yok ya, seyirci salondaki sivrisinekleri öldürmeye çalışıyormuş.
Ve?
Bu arada dün sizin çektiğiniz filmi izlemişim.
Ula hangisini? O sonuncusunu mu? Böyle güzel çekmiş ama.
Bilmeyem ama umarım sonuncusudur.
Feyzu, senin işin yok mu yavrum? Bak diskiyon dersine geç kalırsan. E hadi he? Ula daha duruyorsan hadi.
Efendim sırada Erzurumlu hemşerilerim. Beraber izleyelim.
Geçmiş olsun.
Sağ olasın doktor bey.
Kenden hiç bakmamışsan ki eze ya.
Hiç bakamıyorum, nereden bakayım? Bütün ev işleri bana ait. Tarlaya ben giderim. Ahıra ben girerim. Evin bütün alttan üstten silen süpüren yine benim.
Bol bol çorba iç.
Çorba. Ama nereden içeceğim doktor bey?
Yoğurt da ye.
Yoğurt. Zaten inekler de süt vermiyor ki.
Bak sende vitamin eksikliği var. Meyve ye. Mesela muz ye.
Muz. <laughs> 4-5 tane getirsinler belki yiyebilirim. <laughs>
Bak şimdi birazdan sana ilaç yazacağım. Ateşinde 36,5. Çok dikkat et.
36,5 mu? Ama doktor bey ben üşürüm. Hani 36,5'u 40-50'ye çıkarsan çok iyi olacak. Parasından korkma. Ne kadar öderiz.
Ne?
Selamun aleyküm Sel hocam.
Ve aleyküm selam Has Hoca.
Hayırdır, ne okuyorsun?
Ya bir dizi film için beni düşünmüşler de onun senaryosuna bakıydım.
Nasıl bir şeydir bu dizi?
Ulan saçma sapan bir konusu vardır. Gerçeğe aykırı bir sürü şey var içinde.
Ne var mesela?
Ulan kadının birisi Allah'ın her günü kocasından para istiyor.
Bunun neresi gerçeğe aykırı? Kadınlar Allah'ın her gün kocalarından para istiyor.
Ulan oğlum gerçeğe aykırı yer orası değildir.
Peki neresidir?
Yo bu kadının her para isteyişinde kocasının çıkarıp parayı şıp diye vermesidir.
Vay!
Gülmek sizden, güldürmek bizden. Karadeniz'deyiz.
Ya kardeşim bu ne diyor? Ya biraz modern olun, modern. Eski metotları bırakın. Bir kere ağacın dikim yeri yanlış. Kafadan o yanlış. Budaması yok. Eminim yani bunu gübrelemesini, ilaçlamasını yapmamışsınız. Ya biraz çağdaş çiftçilik denen bir şey var ya, bunu bilin ya. Eminim ki ha bu ağaçtan bir senede 10 kilo elma alırsanız yani şaşarım ya.
Ben de şaşarım mühendis bey.
La sen niye şaşıyorsun?
Çünkü bu eruk ağacıdır da.
Nasıl?
Selamun aleyküm selam.
Ve aleyküm selam Mah Hoca.
Hayırdır sen bu saatte buralarda?
Valla düşünmeye gelmişim.
Ne ki?
Evlenme teklifini.
Ulan ne evlenmesi?
Aysel Gürel bana evlenme teklif etmiştir.
Ulan ciddi misin?
He valla demiştir ki, ulan Selo sen ne kadar zeki bir adamsın. E ben de Türkiye'nin en güzel kadınıyım. Ula bir baktım gerçekten çok güzeldir ha. Sonra demiştir ki, ulan Selo bu birliktelikten doğacak çocuk ne kadar mükemmel bir çocuk olur.
Sen ne dedin?
Vallahi düşündüm. Düşündüm. Sonra bir daha düşündüm. Evlenme teklifini kabul etmedim.
Ulan niye ki?
Ya düşünsene Mahu. Ya doğacak çocuğun fiziki bana, zekası ona benzesen olacak?
Uy.
Efendim Karadeniz'den Güneydoğu'ya, Trakya'dan Erzurum'a. Fıkralarla Türkiye, Türkiye'nin her yerinde.
Kalk bakalım Osman. Sana kolay bir matematik sorusu soracağım. Bilirsen bu dersi geçeceksin.
Tamam öğretmenim.
Sağ cebinden 10 lira, sol cebinden 5 lira çıktı. Şimdi senin neyin var?
Abi sanırım başka birinin pantolonu var.
Ne?
Medegi bize göstermez kadegi.
Bize göstermez kadegi.
Medege medege ben sana kurban gülen ben.
Kurban gülen
Deri dari dari daram deri dari da daram dari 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 daram.
gülen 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 sağarma degi bana göstermez kadegi gülen sağarma degi bana göstermez kadegi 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 gülen.
Hupulu hupulu dari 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 sağar medegi bize göstermez kadar. Medege medege ben sana kurban gülen ben. Helal olsun.
<laughs> Ulan ne, bu ne neşe ya, böyle çok neşelisiniz ya.
He ağam çok neşeliyik ya. Biz daha bizim Memo'yla beraber kaset çıkarttık.
Şimdi de ciddi çıkartılır.
Ciddi ne ulan?
Ulan bu oğlan ile devamsız devamsız sorular soruyor ki. Ulan oğlum ben bile yuvarlak ortası derik de. La pestile benziyor oğlum, pestil gibi onun incesi işte böyle yuvarlak da.
Oh ne güzel. İkiz birden ciddi kaset çıkarırsınız he?
Ya düşündüm ki iki kişi daha iyi olur ya.
La oğlum benim bildiğim kaset tek kişi çıkarır. Siz niye iki kişi çıkarttınız?
Ya iki kişi uzun havaları daha iyi söylerik da.
Niye ki oğlum?
Çünkü oğlum bak şimdi tek kişi okudu mu uzun söylüyor la. İki kişi okuduk mu çabuk bitiyor.
Ne?
Efendim menümüzde sadece kahkaha vardır. İşte siparişiniz geliyor. İzleyin.
Ulan oğlum şu hale bak ya.
Ne var lan, ne oldu?
Ya dünyanın nüfus artışını planlamak için bütün profesörler bir araya gelmiş o.
Ve dünyanın nüfusu mu artıymış?
Her saniye bir çocuk doğuyormuş. Bunun önlemini almak için profesörler çalışma yapıyormuş.
Ula bunun için profesör olmaya gerek yoktur ki.
Niye ki?
Ula sen demedin mi her saniye bir çocuk doğuyor? İşte o her saniye çocuk doğuran kadını bulmak lazımdır. Konuşmak lazımdır. Yo bacım yazıktır. Vallahi sana da yazıktır demek lazımdır. Her saniye bir çocuk doğurursan dünyanın nüfusu artıyor demek lazımdır.
Ve?
Selamun aleyküm Niyazi.
Aleykümselam İdris.
Ulan nereden geliyorsun?
Ya doktordan geliyorum ya.
Ulan hayırdır, bir durum mu var?
La ayıptır söylemesi İdris. Acayip ishal olmuşum ya.
Ulan ishal mi oldun?
Ya e'si gittim hastaneye doktora, gönderdiler beni psikiyatri servisi.
Ulan psikiyatri servisinle ishalın ne alakası var?
Tabii ki bir alakası yok. Gittim doktora, yanlışlıkla dosyala karışmış, göndermişler beni psikiyatriye.
<laughs> Ulan psikiyatri servisi ishalını getirdi mi?
Yo, ishalım hala daha devam ediyor. Ama hiç kafama takmıyorum İdris.
Nasıl?
Evet arkadaşlar. A. B. B. Kim horluyor? Hı? Uyan! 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 Kalk! Kalk! Ne oluyor be ya? Kimse benim dersimde uyuyamaz! Sen böyle bağırırsan tabii uyuyamaz be ya! Ya ya!
Efendim, bir tozun kaç günlük olduğunu nasıl anlarsınız? Hanımlar, ekran başına.
Abi hoş gelmişsin. Ne vereyim abi?
Bol acılı duble Adana.
İçecek ne alırsınız?
Ayran, açık olsun.
Hemen geliyor.
Ulan bu ne? İyi. Garson! Ulan garson!
Buyurun efendim.
Ulan bu ne?
Parmaktır.
Ulan parmak olduğunu ben de biliyorum. Ucundaki ne?
Tozdur.
Ulan el insaf yo. Bu toz masanın üstünde en az 3 haftalıktır yo.
Vallahi ben burada işe başlayalı 2 hafta olmuştur. Bunda benim bir kabahatim yoktur.
Ve?
Selamun aleyküm İdris.
Uy. Ve aleykümselam. Ulan Niyazi kaptan sen elmedin mi?
He, eldim eldim.
Ulan elduysan senin ne işin var buralara?
La İdris, şu anda sen rüya görüyorsun, rüya. Ben senin rüyana geldim.
Ula ben de gerçek zannettim. Az kalsın korkudan eliydim. Ben de biraz önce yatmıştım. Senin ne işin var benim rüyama?
İdris, hadi hatırlayır mısın? Ben ölüm döşeğindeyken sen bana bir şey demişsin.
Hey, hatırlamaz olur muyum? Demiştim saatçi. He bir tarafa futbol maçı olursa haberdar et beni.
Sana iki haberim var İdris.
Birisi iyi, birisi kötü.
Niyazi Kaptan, iyi haberin nedir?
İyi haber şudur ki İdris bir tarafa futbol maçı oynadı.
İyi, iyi. Peki ya kötü haberin nedir?
Önümüzdeki çarşamba maçımız var. Sen de kalecimiz olacaksın.
Nasıl?
Efendim, ekranlardan izlediğimiz güzel filmler hangi zorluklar içinde çekildiğini biliyor musunuz? İzleyin görün.
Ya montajda hallederiz. Sen bana Haso Bey'i gönder çabuk.
Haso Bey.
Buyurun hocam.
Bak Haso, bu çektiğimiz film var ya, şimdi çekeceğimiz sahne çok önemlidir. Vallahi bu sahne sayesinde altın portakal alacağız. Her şey senin oyun gücüne bağlıdır.
Tamam hocam, yapacağımı söyleyin.
Heh, bu sahnede kafesinden kaçan bir aslan tarafından kovalanacaksın.
Uy, aslan gerçektir.
Yok, oyunculuktur. Ulan tabii gerçektir. İsteyem ki sahne çok gerçekçi olsun.
Hocam bu sahnede dublör kullansak olmaz mı?
Ulan namussuz merak etme lo. Ulan aslanla senin aranda böyle 300 metre mesafe olacak. Ben onu montajda yakınlaştıracağım.
Emin misiniz hocam?
Hasu, senaryoyu okumadın mı oğlum?
Okudum.
Ulan senaryoyu okudun, sen niye böyle korkuyorsun?
Vallahi aslanın senaryoyu okumadığından korkuyorum.
Asistan, aslana bir senaryo ver, okusun.
Uy.
Fıkralarla Türkiye, Karadeniz'de.
Lan ne oldu buraya böyle ya?
Komiserim benim suçum yok. Atladığıma çarptım o.
Yalan söyleyeyim memur bey. Bilerek çarptım ha. Şikayetçiyim.
Ne yalanı? Yalan değil komiserim. Bir şeyin yok senin.
Ulan kolum kırıldı.
Lan oynatabilir misin kolunu hiç?
Memur bey ağrıdan ölüyorum. Anca böyle omuz hizasına kaldırabiliyorum.
Peki kazadan önce ne kadar kaldırıyordun onu?
Ha bu kadar bir şey kaldırıyordum.
Nasıl?
Nasıl?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Niyazi, gel otur bakayım.
Ulan ne oldu sabah sabah? Yüzünden düşen bin parça.
Ya İdris hiç sorma, havadisler çok kötü.
Ulan ne oldu anlat bakayım.
Ya ha bizim Cemal var ya Cemal.
Cemal da bizim Cemal.
O hani dün uçakla Almanya'ya gitmiş idi.
He, manitası için de. <laughs>
He, Angelika'sını görmeye gitti de.
He, Angelika, Angelika.
O bindiği uçak düştü ya.
Düştüyse düştü, ne edelim şimdi?
La sen ne ruhsuz adamsın sağ, uçak düştü diyoruz, uçak.
Düştüyse düştü. Cemal'ın babasının uçağını. Allah Allah.
Nasıl?
La Hasu, ya duyduğuma göre paraşütle atlama kurslarına yazılmışsın öyle mi?
He ya, vallahi çok heyecanlı oluyor ha. İkinize de tavsiye edeyim.
De git lo. Neye güvenirsen de kendini boşluğa bırakırsan oğlum?
Paraşüt var ya kurban, böyle atladığın zaman ipi çekirsin, kuşlar gibi aşağı süzülerek iniyorsun.
Oğlum paraşüt açılmazsa abisi?
Paraşütü aldığın firmaya tazminat davası açıyorsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.